Evet, yarın itibariyle Avanos Tarihi Taş Köprü yaya ve taşıt trafiğine kapatılıyor. Gördüğünüz gibi bugün tarihi köprüden, tarihi taş köprüden son geçişimizi gerçekleştiriyoruz. Yarın itibariyle restorasyon çalışmaları başlayacak. Restorasyon çalışmalarının minimum 2 sene sürmesi bekleniyor. 2 yıl boyunca restorasyon çalışmaları devam edecek.
Avanos Tarihi Taş Köprü minimum 2 yıl sürecek restorasyona giriyor. Avanos Belediyesi tarafından yapılan açıklamaya göre, Tarihi Taş Köprü'de gerçekleştirilecek restorasyon çalışmaları nedeniyle köprü 16 Ekim 2023 Pazartesi günü itibariyle taşıt ve yaya trafiğine kapatılacak. Bu süre zarfında vatandaşlarımızın ve sürücülerin alternatif ulaşım yollarını kullanmaları önemle tavsiye edilmektedir.